Arkadaşlar bugünkü konumuz çemberde uzunluk. Hem Y G S sınavında hem L Y S'de mutlaka karşınıza çıkacak bir veya birden fazla soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Önce özelliklerine bakalım. Birinci özelliğimiz yarıçap T Y T değme noktasında diktir. Arkadaşlar T Y T'miz şurada da olsa fark etmez. Şöyle değdiği nokta burası. Hemen siz buradan çiziyorsunuz yarıçapı. Diyorsunuz ki yarıçap T Y T değme noktasında diktir. Diğeri merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. Şimdi şöyle bir kirişimiz olsun. Bakın buradan merkezden kirişe dikmeyi çizdi. Kiriş iki eşit parça bölündü. Atıyorum bu kiriş sekiz santimetre olursa siz buradan dikmeyi çizerseniz iki eşit parça bölünecek. dörde dört olacak. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. A B uzunluğu on sekiz demiş. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalayacak. dokuza dokuz. Şimdi buradan merkezden B noktasını birleştiriyorum ben. R soruluyordu bana. Ben bu üçgeni artık tanıyorum. Bu üçgen dokuz, on iki, on beş üçgeni, yani üç, dört, beşin üç katı. Cevabımız on beş olacaktır. Şimdi arkadaşlar çok dikkat edeceğiniz bir mevzudan, mevzu da şu. Biz genelde merkezden hareket ediyoruz. Merkezden köşeleri birleştiriyoruz. Üçgen oluşturmaya çalışıyoruz. Eğer üçgenimiz ikizkenar veyahut da dik üçgen olursa çok rahat ediyoruz. Mantığımız bu şekilde devam ediyor. Hareketlerin yüzde doksandan fazlası merkezden başlıyor ve yarıçap çizerek devam ediyor. Şimdi bir başka olayımız var. Diyor ki merkezleri birleştiren doğru değme noktasından geçer. Merkezleri birleştiren doğru değme noktasından geçer. Bunu şöyle de gösterebiliriz. Bir çemberimiz var. Ha, bir de yarım çemberimiz var. Yarım çemberimiz. Onu da çizelim. Bunların merkezleri şöyle çizdiğim gibi olsun. Siz bunları birleştirirseniz mutlaka merkez noktasından geçer. Bu bilgi bize bir sürü soru çözdürür. Eğer çemberler kesişiyorsa merkezleri doğrusaldır. Çemberler ayrıksa yine merkezlerini birleştirirseniz merkezleri doğrusal olur. Bu bilgileri de bir tarafa not edelim. Şimdi bir sorumuz var. Birinci olarak şunu yaparız. Şurası çap. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Burası yine çap. Yukarıdaki üçgen için.
Burası da doksan derecedir. Biliyorsunuz dört kök iki, dört kök iki ise o zaman B C uzunluğu sekiz olur. Artık ben şu taradığım üçgende Pisagor bağıntısını yazacağım. sekizin karesi eşittir beşin karesi artı x'in karesi. X buradan karekök otuz dokuz olarak ortaya çıkacak. Şimdi bir başka maddemiz var. Çemberin dışından çembere çizilen teğet uzunlukları her zaman birbirine eşittir. Burada net olarak yazalım. P A uzunluğuyla P B uzunluğu her zaman birbirine eşittir. Ekstra bir bilgi daha verelim. Eğer siz bunun böyle merkezinden bir doğru çizerseniz, merkezinden geçerse aynı zamanda bu çizdiğiniz doğru kesinlikle açıortay doğrusu olur. Şimdi burada bir sorumuz var. Bize x'i soruyor. Ne demiştik? Çembere dışından çizilen teğet parçalarının uzunlukları birbirine eşittir. Yani üç x eksi üç eşittir iki x eksi ikiden x buradan bir olarak ortaya çıkar. Arkadaşlar bu da aynı olay. Çemberin dışından bir nokta var yine. Uzatalım bunu isterseniz. Çok net olarak göreceksiniz. Uzattığımızda bir noktada kesişti bunlar. F noktası diyelim. Bu parçalar eşit. O zaman bu parçalar da eşittir. Yani çembere merkezleri ortak bir doğrudan geçen çemberlerin ortak teğet uzunlukları da birbirine eşittir diyoruz. Şimdi burada üçgen oluşturma ile ilgili bir yöntemimiz var. Eğer çemberlerimiz ayrıksa ve x uzunluğu soruluyorsa önce merkezlerimizi birleştiriyoruz. Sonra bu yarıçap uzunluğunu buraya taşıyoruz. Sonra şu uzunluğu B eksi A diye buluyoruz. Bu uzunluk da x'ti. Ha, burada artık biz bir Pisagor bağıntısı yazmış oluyoruz. Biraz sonra bununla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi teğetler dörtgenimiz var. Teğetler dörtgeninde de arkadaşlar karşılıklı kenarların uzunlukları toplamı, yani A ile C'nin toplamı, yine o dörtgen oluşturan karşılıklı kenarlar B ile D'nin toplamına eşittir. Alan A B C'de U çarpı R'dir. U dediğimiz şey aslında uzun uzun yazsak şöyledir. A artı B artı C artı D bölü ikidir. Ama U'yu biz kısaca A artı C veyahut da B artı D olarak yazıyoruz.
Şimdi arkadaşlar çok çok kullanılan iki tane benzerlik modelimiz var. Siz de bu, buna soru tiplerine rastlayacaksınız. Şimdi dikkat edin. Şu, şu çizdiğim dörtgen, çizdiğim dörtgen kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgenin en önemli özelliği şu: karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derecedir. A ise burası yüz seksen eksi A olur burası. Doğru açının tamamı yüz seksen derece olduğuna göre bu açı A kalır. Bu açı B ise karşısındaki açı yüz seksen eksi B'dir. Yine doğru açı mantığından bu açı da B'dir. A, B, C, A, B, C. Yani şöyle yapalım. Şu taradığımız üçgenle, bakın taradığımız üçgenle şu üzerinden gittiğim üçgen, dikkat edin. Üzerinden bir daha gidiyorum. Bu üçgen benzer üçgenlerdir. Bir model daha var. O da şu. Şimdi arkadaşlar A açısı var burada. A açısının görmüş olduğu yay burasıdır. Aynı yayı bu açıda görmektedir. Bakın A var, C var. A artı B dış açı. A var, C var, A artı B yine bu açı. Şimdi yani şu küçük üçgenle, bakın şu küçük üçgenle, kırmızı ile çizdiğim üçgenle en büyük üçgenimiz, yani şöyle bunu tarayalım isterseniz net olarak görmeniz için. Bu üçgenle en büyük üçgenimiz, yani B A B üçgeni otomatikmen benzer üçgenler olarak ortaya çıkar. Arkadaşlar konu anlatımımız burada bitti. Bir dahaki derste tamamen bunlarla ilgili, yani anlattığımız özelliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Diğer derste görüşmek üzere.